Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar taşınmaya başladık. Yavaş yavaş hem gidip boyasını yapacağız hem de giderken dedik Hatice Hanım'ın mutfak eşyalarını böyle kolilemiştik. Kırmadan kendi arabamızla kendimiz yerleştireceğiz. Daha sonra eşyalara kalacak arkadaşlar. Şimdi şu
Merhaba canlarım. Şimdi dedi boş dedi gitmeyek dedi arkadaşlar, arabaya şöyle koliledi sağ olsun.
yavaş yavaş kırmadan ben
Ben kaldıramıyorum deyin. Bazı şeyleri biliyorsunuz arkadaşlar.
şöyle kapı açık dursun, kedilere sen bakıyor.
Tamam tamam. Girmesin deyin. Kediler de hemen arkadaşlar böyle şansımızdan da çok soğuk esiyor hava.
Yok pek de soğuk değil Hatice.
Yok ben biraz arkadaşlar üşütmüşüm. Biraz şey içtim, ağrı kesici neyin içtim. Şu an bayağı bir teri attım. Boğazımda yanma var. O da böyle arkadaşlar sağa solu topluyorum deyin üşüdüverdim. Boyaları almışım.
Arkadaşlar boyaları aldım.
İyi.
Şöyle boyaları şöyle kenara koyayım.
Yine renk katacağız değil mi Ali?
Tabii ki de.
Boyanın renklerini de aldın mı? Onları da paylaşırız zaten arkadaşlarla.
Yapacağım yavaş yavaş. Şöyle arkadaşlar giderken dedik boş gitmeyelim.
İyi ettin sağ ol.
Şöyle yavaş yavaş kırmadan, dökmeden kendimiz yerleştirelim.
Şunları da şu o şeyin yanına koyuver.
Bunlar da olmazsa olmaz bizim aletlerimiz.
Ali.
Şöyle şunları da koyalım.
Şey mi aldın gene? Rula neyin mi aldın? Şey mi aldın rula?
Ya Almanca olmuyor Hatice.
Onu gene şeyde şeye koydu mu doğruya Ali? Boya ayarla dedin ya kovası iki tane.
Ha, bunları dolaplar.
Onları da koy içine katacağız ya var daha da.
Tamam. Ben yavaş yavaş getireyim Hatice.
Tamam.
İçeriden arkadaşlar.
Arkadaşlar taşınmak gerçekten çok zor, kolay bir iş yok. Yani baya baya bir şey yaptık da.
Sen dur orada gelme.
Ben de bulaşığı yudum, kaldırdım.
Kapıda.
Dokuntu biliyorsunuz arkadaşlar. Dokuntumuz oluyor. Şuraya çıkınca iyi esiyor.
Değil mi?
He, bayağı arkadaşlar rüzgar iyi kaldırıyor. Onda dediğim gibi iyice iyice ben hasta olmadan kaçıyorum içeri.
Hı. Tamam.
Tamam canım, sana kolay gelsin.
Tamam.
Şu gülüm arkadaşlar nazar mı değdi, çok güzeldi. Kendi kendine dökülmeye başladı. Pempiş pempiş şöyle aplaları çiçek.
O da üzülüyor yani.
O da üzüldü bence. Taşınıyor değil herhalde. Yani o da üzüntüye gelemedi benim hesap. İkimiz o oradan soldu arkadaşlar. Ben buradan soldum. Arkadaşlar evimize geldik. Kapıyı açtık şöyle. Eşim şimdi balkonun kapısını açıyor.
Tam zamanında arkadaşlar eşim çıktı. Şimdi ağır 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 kolileri getirecek. Bir tane getiriverdik. En yükün ağırlığı senden. Ben kamerayı aldım arkadaşlar. Yükün ağırlığı gerçekten eşimde. Burada da kayısılar arkadaşlar patladı, patlayacak, havada iyi. Şöyle gene içeri boyaları aldık arkadaşlar. Eşim daha doğrusu boyaları alıverdi. Çiçeğimizi de getirdi arkadaşlar. Boş gitmeyelim dedi. Şöyle ağır ağır koyu.
Bunları da boya yapmak için arkadaşlar tersten.
Boyuyor arkadaşlar. Gene güllerimi getirdim arkadaşlar, çiçeklerimi. Böyle ağır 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 ağır. Eşim şöyle tüpü de getirdi, bağladı arkadaşlar doğalgazı.
Temizliği yaptık sonra.
Şu an açtırdı. Tandırdaki tüpümü getirdim arkadaşlar. Öbürü tüpümü şey yapmadım şimdi şu an. Arkadaşlar güneş iyi, güneşimiz alıyor. Gene temiz ama arkadaşlar. Gene de dedim biz dedim bir boyamızı yapalım dedik. Arkadaşlar burayı size şöyle söyleyeyim. Burayı aldığımız ev sahibinin annesi babası ölmüş. 9 senedir açıkça 7 sene mi 9 senedir hiç kimse girmiyormuş. 7 kardeşlermiş. Dün eşim diyor bayağı diyor yaşlanmış, en büyüğü bile tekerlekli sandalyeye geldi diyor arkadaşlar. Sattılar. Onun için Allah diyorum ya bize de güle güle durmak nasip etsin arkadaşlar. Ağız tadıyla mutlu huzur. Şöyle sokağa göstereyim arkadaşlar. Şöyle bina. Şu ne ağacıymış arkadaşlar. Bayağı bayağı kocaman evin dolusu olmuş ama bilmiyorum. Şu herhalde bir ihtimal kayısı biliyorum arkadaşlar. Orada da var ağaç. Şurada da yine şöyle bir şey var. Üzüm asması var. Dolmuşta şöyle göstereyim arkadaşlar. Dolmuşta oradan hemen kapıdan geçiyor. Büyük otobüs herhalde arkadaşlar. Yukarı kapının önünden geçiyor. Böylece arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada şöyle ufacık tefecik. Şöyle fazla zaten temizleyemiyordum. Şöyle göstereyim. Şöylece ufak arkadaşlar balkon.
Balkonu eşime dedim şu demirleri dedim arkadaşlar olmasa sonra sonra dedim bir çamaşır ipine yeri var takmaya. Şuraya şöyle ufak, şöyle şuraya diyorum ufak gene eşime gene bir ıraf yeri kendi de yapabilir. Boyaları da getiriyor. Şimdiki hal hoş. Çiçekleri şöyle bunlar merdivendeydi.
Ufak tefeğimiz arkadaşlar.
Çok da güzel açıyı böyle getirdik. Sonra dedik gene de yerleştirdik. Ufak tefek kaplarımızı da koyduk.
Önce yarından hemen arkadaşlar tezden sabah tavanı boyayacağım.
Boyayı,
Zaten burası fayans.
tavanı boyayacağız. Aynen bir tek bir şura. Ne diyeyim size boyanacak, bir de tava boyanacak şura. Değil mi canım?
Ondan sonra mutfağımızın dolaplarını arkadaşlar
Gene de Gülcan arkadaşlar burayı demin de söyledim.
temizliğini yaparız.
Gene temizlik yaparız. Demin arkadaşlarla da konuştum. Buraya kimse durmadığı için dediğim gibi temizliğini yaptırtmışlar ama ben de diyorum ki bu camlar diyorum hiç mi yağmur vurmamış, hiç mi çamur diyeyim. Arkadaşlar kaç sene, 7 senedir mi dedim kimse durmamış.
9 senedir.
Buranın hiç kapısı açılmamışmış. Böyle
Arkadaşlar kombi takılmış. Kombi hiç çalışmamış.
hiç daha dediğin gibi.
Çalışmamış.
Arkadaşlara söyledim işte anneleri vefat etmiş. 7 kardeş dedim ha.
Evet, doğalgaz aboneliğini oldum arkadaşlar. Şöyle bir set üstü ocağımız vardı biliyorsunuz tandırda.
Getirdik.
Onu getirdik, kuru verdik.
Bunu böyle etmişim de ben şöyle çevirsem bak bak o değil.
Çalışıyor şu anda. Açabilirsin Hatice Hanım.
Ben bunu böyle değil de bir
Yok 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 Hatice bir dakika. Bir yak bakalım yanıyor mu?
iyi Allah razı olsun. Güzel yani. Ocağım arkadaşlar biliyorsunuz. Tandırdaki. Ama şey gibi yanmadı.
Birisi takılı kalıyor.
Niye öyle yandı? Kor yandı.
Yanar yanar. Kör yanmıyor.
Kor niye yandı öyle?
Yak bir yansın ya.
Yok yok kor niye yandı? Aha yanmadı.
Yandı yandı.
Kor yandı.
Kör yanmıyor. Öbürü gibi olmaz. Bu doğalgaz.
Ama şunu şöyle semerir mi ki?
Yok yok. Tamam.
Bir tarafı aha, azıcık yandı.
Sana öyle geliyor.
Vallahi azıcık ya ben sabırsızım bu konuda bileyim.
Kapat. Fişini de çek.
Bunu böyle değil de şöyle çevirsek mi onu?
Olmaz. Bakalım. Yapacağım bir şeyler.
Ben bunu şöyle çevirmem lazım.
Acele etme. Arkadaşlar şu dolapların üzerindeki tezgahı değiştirme, şu malzemeyi değiştirmeyi düşünüyorum. Şimdilik dedi Hatice Hanım da dedi ne gereği var dedi. Bana bir fırça attı.
Yok canım dedim şimdi ki dursun ona masraf arkadaşlar, ona masraf, ona masraf. Ben de dedim ki ne? Ona dedim masrafı da işte dedim bana dedim şöyle etçik bir bahçalı ver dedim. İyi demedim mi?
İyi demişsin. <laughs> Aferin sana, iyi demişsin.
Onun için hiçbir masraf ne etmeyecek. Boyayı da yapalım arkadaşlar canlarım. Daha sizlerle kademe kademe ne yaptığımızı, ne ettiğimizi paylaşacak. Bugünkü videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.
Hoşçakalın.